Merhaba sevgili Gerçek Fragman TV izleyicileri. YouTube kanalımıza ücretsiz abone olun, ilk siz izleyin. Ebru Şahin az önce Instagram hesabında Cedik Osman adlı kişiyle olan ilişkisi hakkında açıklama yaptı. Bizler de sıcak haber olarak ilk olarak sizlerle paylaşıyoruz. Unutmayın, son dakika haberler ilk olarak bu kanalda yayınlanıyor. Sevgiyle iyi seyirler.